Bekir Ali abi, sen neden girmişsin abi içeri?
Tecavüz.
Sana niye tecavüz ettiler ki?
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off.
İstanbul'dan Kahramanmaraş'a otobüs, araba kaç saat biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum ama herhalde.
Şaban!
Ne?
Buna ne denir?
Ne bileyim ben?
Cirit, cirit.
Ha, cirit.
Hadi at.
Niye, lazım değil mi?
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Yerini bana versene. Zor tutuyorum da kendimi.
Bana ne olan, istediğin yere koy ver.
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way.
Senin geçmişini sikeyim.
Bundan sonrasıyla ilgili kısa bir hatırlatma yapalım. Bundan sonra oyun kazanan arkadaşlarımız sevinirken rakibinin etrafında olmayacak arkadaşlar. Yani oyunu kazanan rakibi zaten üzgün. Gidip onun civarında olmayacak. Tur abi, bugünkü görüntü son olsun. Dokunmayacaksın demek hani karşısına geçip yaklaşacaksın demek değil. Çünkü biliyorsunuz kaybetme anı insanın duygusal olarak da bir çöküş yaşadığı an. Sevincinizi uzakta yaşıyorsunuz. 2 metreden daha yakında birbirimizle sevinç hareketi yapmıyoruz.
Ve sonuna kadar da gittik. Ünlüleri göme göme geldik. Zaten bazıları yenilince ağlayıp size şikayet ediyormuş etrafımda sevinmeyin diye. O mahallede dayak yiyip de babasına şikayet eder gibi size gelip şikayet ediyorlar.
Hakan bana bir şey söylemedi.
Tamam neyse abi.
It's the motherfucking
Gideriz aşkım ya.
Aşkım saat 2 olmuş.
Kim olmuş gerçekten.
Kapatsak mı artık?
İlk önce sen kapat aşkım.
Aşkım sen kapat.
Sen kapat ya.
Aşkım önce sen kapat.
Ahmet Hocam nasılsınız?
Sana ne?
Baba bak.
Oğlum sen salak mısın?
Babama çekmiş.
Başlatma like'ına.
Gönüllere dönmek istiyorum. Gönüller çok başarılı gidiyor. Üst üste kazanılan oyunlar ve seyredilen bir maç.
Orada bile sizi gördük Acun Bey.
Evet. Ha, beni gördünüz.
Aa, Acun Bey diye bağırdık böyle ekranda.
Duyamadım, kusura bakma.
Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the